Merhaba arkadaşlar, ben Yasin hocanız. Okullar açıldı, bir haftayı geride bıraktık. Önceki videoda çarpanlar ve katlar konusunu anlatmıştım. Şimdi bu videoda ebob ve ekok konusunu anlatacağım. Çok fazla zorlanmadan konunun ne kadar kolay olduğunu göreceğiz hep birlikte. Şimdi bak, en büyük ortak bölen dediğimiz ifade 24 sayısıyla 36 sayısının çarpanlarını düşünelim. 24 sayısının çarpanları 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24'tü. Hatırlayın, önceki videoda anlatmıştım. 36'nın bölenleri veya çarpanları aynı şey. 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 18 ve 36. Biz burada 24 ve 36'nın EBOB'u dediğimizde, EBOB'unu bulmak istiyorsak eğer ne yapacağız? Böyle tek tek çarpanları bulmaya çalışmayacağız. Ne yapacağız? 24 ile 36'yı yanına bir çizgi çekeceğim ve en küçük asal sayıdan bölmeye başlayacağım. Şunu biraz yukarı yazayım. Evet. En küçük asal sayım kaçtı? Hatırla. 2. 2 ile başlıyorum. 2'ye böldüm. 24 2'ye bölünür mü? Evet. 12. 36 2'ye bölünür mü? Evet. 18. Bu 2 ikisini de böldü mü? Evet. Yanına bir işaret koy. 12 ve 18'e geldik. Tekrar 2'ye bölünüyorsa bölmeye devam et. 2'ye böldüm. 9. 2'ye böldüm. 12 2'ye bölünse 9 mu olur ya? Allah Allah. 6. 18'i 2'ye böl. 9. Şurası 6. İkisini de böldü mü? Evet. 2'ye tekrar bölmeye çalışıyorum. 2'ye böldüm 3. 2'ye böldüm. Bölünmedi. Aynen yaz. İkisini de bölmediği için yanına işaret koyma. Tekrar 2'ye bölünen var mı? Yok. 3'e geçiyorum asal sayılardan. 3'e böldüm 1. 3'e böldüm 3. İkisini de böldüm arkadaşım. Evet. Yanına işaretini koy. Tekrar 3'e böldüm. 1. 1'i bulunca duruyorum. Şimdi baktığımda 24 ve 36'nın EBOB'u dediğimde 24 ve 36'nın EBOB'u dediğimde burada çıkan sayılardan yanına işaret koyduklarımın çarpımı, yani 2 çarpı 2 çarpı 3. Bu da uzun araştırmalar sonucunda 3 kere 2 6, 6 kere 2 12. En büyük ortak bölen. Zaten burada bölenler arasında en büyük ortak bölen kaç? 12 olduğu çıkıyor.
Mesela soruda 42 ile 105'in EBOB'unu sordular. 42 ile 105'i yan yana yaz ve en küçük asal sayıdan bölmeye başla. 2'ye bölünür, 3'e bölünür gibi ifadeler kullanacağım. Burada ben başka bir şey anlatacağım. Bak, 2'ye böldüm, 3'e böldüm, tekrar 2'ye böldüm, tekrar 3'e böldüm. Bunlar biraz uzatıyor işi. Bunun kolayı şu bak. 42 ve 105. Ben bunlara baktığımda ikisi de sanki 7'ye bölünüyor gibi. Bakalım. 42'yi 7'ye böldüm. 6. 105'i 7'ye böldüm. Bakalım. 7 kere 1 7. 3 kaldı 35. 5 kere 7 35. Bakın 7 ikisini de böldü. İşareti koydum. 15 ile 6 ilk bakışta ikisi de 3'e bölünür. Yani şunu demek istiyorum. İlla ki 2'den başlayacaksın, İlla ki 3'ten başlayacaksın diye bir şey yok. Bu sayıyı yapıştır böl geç. 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 5. İkisini de böldü işaretledim. Başka da ortak bölen yok zaten. O yüzden 42 ile 105'in EBOB'u 7 ile 3'ün çarpımından 21'dir. Şimdi ekok nasıl hesaplanır ona bakacağız. Ekok'ta en küçük ortak kat, yani sayıların katlarını alıyorum. Aldığım katlardaki en küçük ortak katı buluyorum. Bu bana ekoku veriyor. Burada 12 ile 15'i ele almış. 12 ile 15'in ekokunu sorarsa Allah ne verdiyse bölüyorum. Yani işaretleme falan yok. 2'ye böldüm, 3'e böldüm olaylarını anlatalım şimdilik. 2'ye böldüm 6. Bölünmedi kaldı. 2'ye böldüm 3. Bölünmedi kaldı. 3'e böldüm 1, 5. 5'e böldüm 1. Burada ne çıktıysa bunların hepsinin çarpımı bana 12 ile 15'in ekokunu verir. Yani uzun araştırmalar sonucu 2'den 2 tane olduğu için 2'nin karesi, 3'ten bir tane 3 çarpı 5. Hesaplarsam 2'nin karesi 4, 4 ile 5 çarptım 20, 20 ile 3'ü çarptım 60. Uzun araştırmalar sonucunda. Geldim bu soruya. Mesela 80 ile 100'ün 80 ile 100'ün Önce EBOB'unu hesaplayayım. Sonra ekokunu hesaplayayım. EBOB'unu nasıl hesaplarım? Şimdi bak. 80 ve 100. Ben bunlara baktığımda ne görüyorum? Bunlar hangi sayıya bölünür? Bakıyorum. İkisi de 2'nin katı. İkisi de sonunda 0 var. Bunlar 20'ye kesin bölünür diyorum. Bunu 20'ye böldüm 4. Bunu 20'ye böldüm 5. İkisini de böldüm, evet. Bak 80 ile 100'ün EBOB'unu otomatik bulmuş oldum. Bunların EBOB'u 20. Bölmeyi devam ettirirsem, yani bunu 4'e böl 1, bunu 5'e böl 1. Burada ne çıktıysa, Allah ne verdiyse hepsini çarparsam bana ekoku verir. Hocam burada hiç asal sayı yok. Bir tanesi asal, hepsi farklı gibi şeyler söyleyebilirsiniz. Önemi yok. 20 çarpı 4 80. 80 çarpı 5 bakalım ne yapacak? 20 çarpı 4 çarpı 5. Yani 400'dür bunların ekoku. Hop, bir tane soru. Aşağıdaki sayıların ebob ve ekoklarını algoritma yardımıyla bulunuz. Buradaki algoritmayı geç. Ebob ve ekokunu hesapla diyor yani. Evet. 20 ile 28'i bak bakalım, 20 ile 28 ilk bakışta neye bölünür? İkisi de 4'ün katı. 4'e böldüm 5. 4'e böldüm 7. İkisini aynı anda böldüğü için 4'ü işaretledim. Başka da ortak böleni yok. Yani bu adamların EBOB'u 4. Ekoku devam ettiriyorum bölmeye. 5'e böldüm 1. 7'ye böldüm 1. Evet. Allah ne verdiyse hepsinin çarpımı da bana ekoku verir. 4 çarpı 5 20. 20 çarpı 7 ne yapacaktır? 140 yapacaktır. 45 ile 75. Bunların EBOB'larını ve ekoklarını bulalım demiş. 45 ve 75'e bakalım. Bunlar ilk bakışta 15 bölünür mü? Sanki 15'e bunlar bölünüyor. 15'e böldüm 3. 15'e böldüm 5. Hiç 3 ile 5 ile 2 ile uğraşmaya gerek yok. Bunu kavrayabiliyorsan bu işler çok basit. 15. Başka ortak böleni olmadığı için bunların OBEB'i, EBOB'u 15'tir. 3'e böldüm 1, 5'e böldüm 1.
Burada ne verdiyse Allah hepsini çarpıyorum. 225'te bunların ekoku oluyor. Şimdi bu soruya bak. EBOB'u 24, ekoku 240 olan iki sayıdan biri 48 olduğuna göre diğer sayıyı bulunuz demiş. Ebob ve ekok'ta şöyle bir kural vardır. Sayıların çarpımı sayıların EBOB'uyla ekokunun çarpımına her zaman eşittir. Sayıların çarpımı sayıların EBOB'uyla ekokların çarpımına eşittir. Yani ebob burada 24, ekok burada 240. Bu ikisinin çarpımı sayıların çarpımına eşit. Sayılardan biri 48, diğerini soruyor. B'yi soruyor. Ben burada B'yi bulabilirim. Bir tane bilinmeyen var. 24 ile 48 sadeleşirse burada 2, burada 1 kalır. Bu 2 ile bu 240 sadeleşir. Burada 120 kalır. B burada uzun araştırmalar sonucunda 120 çıkar. Tekrar ediyorum. Sayıların çarpımı EBOB'uyla ekokunun çarpımına eşittir. Tamam, güzel söylüyorsun da hocam. EBOB'u ekoku sorularda nasıl kullanacağım? Adam bana EBOB'u nedir, ekoku nedir diye sormayacak ki. O zaman şunu yapacağım. Genelde şunu derler. En az, en çok dediğinde şunu yap. Buna girmeyeceğim ben. Şunu diyeceğim. Eğer soruda küçük bilgiler verilip büyük bilgiler soruluyorsa, yani küçükten büyüğe gidiyorsam, burada her zaman ekoku kullan. Tam tersi oluyorsa, sana büyüğün bilgileri verilip küçük bilgiler isteniyorsa, yani olay parçalanıyorsa, burada da EBOB'u kullan. Tekrar ediyorum. Küçükten büyüğe gidiyorsam ekok, büyükten küçüğe gidiyorsam da EBOB'u kullanacağım. Şimdi bu soruya bak. 32 kilogramlık ve 48 kilogramlık iki farklı pirinç birbirine karıştırılmadan küçük parçalara ayrılacak. Yani büyük bilgiler verildi, küçük küçük paketler ayıracağım. Yani büyükten küçüğe gidiyorum arkadaşım. EBOB'u kullanacağım. Hemen 32 ile 48'in EBOB'unu buluyorum. 16'ya bölünür gibi geldi bana bu. 16'nın 2 katı bu. Bu da 3 katı. EBOB'ları kaç? 16. Yani ben 32 ile 48'i 16 16 ayırabilirim demektir bu. Bu ayırdığım şey de bir tane paketin kütlesi. Bir paket 16 kilogramlık olacak. En az kaç paket gerekmektedir? 32 kilogramlığı 16 kilogramlık paketlere bölersem kaç paket lazım? 2 paket lazım. Bak cevabı burada. 48'lik 16'ya bölersem bak 3 paket lazım. Yani burada çıkanların sonucu aslında bana cevabı da veriyor. Cevabım 5. Mesela bak bu soruya. Ayrıt uzunlukları 2, şurası 5, şurası da 6 olsun. Tamam. Dikdörtgenler prizması şeklindeki tahta bloklardan hiç boşluk kalmayacak şekilde bir küp elde edilmek isteniyor. Şu tahta bloklar, bakın şu bloklar şöyle üst üste konularak, şöyle çizeyim ben. Bunlar böyle üst üste konularak burada bir tane küp elde edilmek isteniyor. Soruda bana ne verdi? Şu küçük adamın bilgilerini verdi. Küçük bilgileri verdi. Büyük bilgiyi sordu. Yani küpü sordu. Ne yapıyorum ben burada? Küçükten büyüğe gidiyorum. Küçükten büyüğe gidiyorsam neyi kullanacağım? Ekoku kullanacağım. Hemen burada 2, 5 ve 6'nın ekokunu hesaplıyorum. 2'ye böldüm 1. 2'ye böldüm 3. Bölünmedi kaldı. 3'e böldüm 1. 5'e böldüm 1. Bunların hepsinin çarpımı bana ekoku verecek. 5 kere 2 10. 10 çarpı 3 30. Bu 30 ne demek biliyor musunuz? 2 ve 5 altıları birleştirip böyle bir küp oluşturacağım. Yani küp ne demek? Bütün kenarları eşit demek. Oluşturduğum küpün bir kenarının uzunluğu 30 demek aslında. Diyor ki bu iş için en az kaç tane tahta blok gerekmektedir? Yani bundan kaç tane lazım diye soruyor. Onu da şöyle bulacağım. Küpün hacmini yani büyüğün hacmini bir tanenin hacmine böldüğüm an kaç tane prizma yani tahta blok gerektiğini bulacağım. Onu da şöyle yapıyorum. Küpün hacmi 3 ayrıtının çarpımıdır. Yani 30 çarpı 30 çarpı 30'dur. Bir tane dikdörtgenler prizmasının hacmi de 3 ayrıtının çarpımı yani 2 çarpı 6 çarpı 5'tir. 2'ye böldüm 15. 6'ya böldüm 5. 5'e böldüm 6. Evet, 15 çarpı 5 çarpı 6. Çarpalım şurada. 15 çarpı 5 çarpı 6. 6 kere 5 30. 30 çarpı 15 450 blok gerekir. Hemen tekrar ediyorum. Küçükten büyüğe gidiyorsam ekoku, Büyükten küçüğe gidiyorsam EBOB'u kullanacağım. Sorularda bu şekilde anlıyorum. Yan yana bulunan iki çalar saatin biri 40 dakikada bir, birisi 40 dakikada, birisi 45 dakikada bir çalacak şekilde ayarlanmıştır. İkisi beraber saat 8'de çaldıklarına göre tekrar birlikte ne zaman çalarlar diye soruyor. Bak şimdi. Birisi 40 dakikada bir, birisi 45 dakikada bir çalıyor. Bu 40-40 gidiyor, bu 45-45 gidiyor. Elbet bir yerde bunların kesiştiği bir yer olacak. Ne demek bu? Bana küçük bilgiler veriyor. Katlanarak gittiği için küçükten büyüğe gidiyor. O yüzden bunların neyini almam gerekir? Ekokunu almam gerekir. İkisi de 5'e bölünür. 8 kere, 9 kere. Bunu 8'e böldüm 1. Başka ortak bir şey olmadığı için böyle kısa yoldan buldum. 5 kere 8 40. 40 ile 9'u çarptım. 360 dakika çıktı. Yani bu ne demek? 360 dakikada bir birlikte çalacaklar. Saat 8'de başladı. 360 dakika. Kaç saattir? 60'a bölersem 6 saattir. 6 saat sonra saatimiz 14.00 olacaktır. Bu videoda ne öğrendik? Ebob nasıl hesaplanır? Ekok nasıl hesaplanır? EBOB'u hesaplarken veya EKOK'u hesaplarken sınırlar içinde kalmanıza gerek yok. Yani 2'ye böleyim, 3'e böleyim, 5'e böleyim'e gerek yok. İkisi kaça bölünüyorsa ortak bölebilirsin. Sonra problemlerde küçükten büyüğe gidiyorsan EKOK'u kullanıyordun. Büyükten küçüğe gidiyorsan EBOB'u kullanıyordun. Bunları öğrendik. Evet, çok süper. Okulda da bunu gördün, burada da bunu gördün ve bu olayı pekiştirdin. Evet, tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.